Sayın Divan, Sayın Vekilim, Sayın İl Koordinatörüm, Sayın İl Başkanım, Kadın Kolları, Gençlik Kolları ve çok değerli parti teşkilatlarımızın kıymetli temsilcileri, kuruluş gününden bu yana tüm ülkede gördüğü ilgiyi Batman'da da gören AK Parti hızla örgütlenerek ilimizde büyük teveccüh kazanmıştır, görmüştür. Öteden bu yana feodal yapılar, feodal ailelerin tekelinde bulunan iktidar partisi anlayışı AK Parti siyasetiyle büyük bir yenilgiye uğramış ve parti hem bölgemizde ve Batman ilimizde orta sınıf ve halk kitlelerinin de desteğini alarak tarihten bu yana üç beş aile çevresinde cereyan eden siyaset anlayışını değiştirmiştir. Yerel siyasette yeni bireyler ve yüzler kazandıran AK Parti siyaseti yine geniş kitlelere yayarak bireylerin siyasal katılım alanında Türkiye siyaset tarihinde görülmemiş bir fırsat eşitliği yaratmıştır. Ne var ki bölgesel koşullarımızın dayattığı pek çok sebeplerden dolayı bu yeni siyaset anlayışının tam manada hakim olabilmesi için halen birçok zihniyet devrimine ihtiyaç vardır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bu açıdan sorunlu bölgelerden biridir. Salt kendi yandaşına hizmet eden siyaset anlayışı büyüyüp gelişmeye değil küçülmeye mahkumdur. Yerel siyasetin en temel hedefi kendinden olmayan kitlelere ulaşıp AK Parti siyasetini anlatmak ve katılımlarını sağlamak olmalıdır. Bu noktada Kozluk ilçesinde önemli çalışmalara imza attığımızı düşünüyoruz. Yıllardır B D P'ye oy veren birçok aile kadın kollarımızın toplantılarına katılıp aktif çalışmalar yapıyorlar. Referandum döneminden başlayan çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Önümüzdeki yerel seçimde inşallah fark atarak Kozluk Belediyesi belediye seçimlerini alacağız. Bu arada dün Sayın Bahçeli'nin Bursa mitinginde vur de vuralım, öl de ölelim sloganı atan gruba merak etmeyin, onun da sırası gelecek demesini kadınlar olarak esefle kınıyoruz. Evlat sahibi olmayanlar hiçbir zaman çocuklarını kaybeden anneleri anlayamazlar. Allah aşkına başkalarının canlarını ölüme yollayanlar son yüzyılda savaş meydanlarında ölmüş müdür? Bir bakın, araştırın. Bu siyasetçiler şunu iyi bilsinler. Kefenini sırtına giyen, giyip sırtına alıp yola çıkan Sayın Başbakanımız sadece Allah'tan korkar. Bunu hala anlamayanlar var demek.
Bu ülkede ne borudan, ne bombadan, ne de hainlerden asla korkmayız biz. Hassas bir süreçten geçiyoruz. Şunu unutmayalım. Huzuru bozmak isteyen bazı çevrelerin ve odakların hak arama yöntemi olarak şiddetten medet umduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bölgede yaşayan Kürt kadınları hükümetimizin başlatmış olduğu barış ve kardeşlik projesine sımsıkı sarılmalıdır. Hükümetimizin başlatmış olduğu demokratik açılım öncelikle bölgede yaşayan biz kadınların çok daha fazla sahip çıkıp destek vermesi gerekmektedir. Bu ülke için her şeyi göze alan bir başbakanımız var. Bizler için her şeyi göze alan Sayın Başbakanımıza biz kadınlar olarak çok daha fazla çalışarak sahip çıkmalıyız diye düşünüyoruz. Sayın Milletvekilim ve kıymetli Hacı abim Sayın Ziver Özdemir'e Kozluk'tan gelen talepler noktasında bize her zaman yardımcı olduğu için kendisine huzurlarınızda ayrıca teşekkür etmek istiyorum. sekiz yaşında tüberküloza yakalanan minik Gamze'mizin hızlı bir şekilde tedavi edilmesi için katkılarını ve desteklerini asla unutmayacağız. Ayrıca İl Başkanım Sayın Murat Güneştekin'in ilçemizin sorunlarıyla yakından ilgilendiği için kendisine teşekkür etmek istiyorum. Yine İl Başkan Yardımcısı değerli Hacı abimiz Mahmut Tileği, Sosyal İlişkiler Başkanım Sayın Murat Alp'in ilçemizden gelen talepler noktasında çözüm üretip yardımcı oldukları için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Ayla Başkanım, biz de size teşekkür ediyoruz. Başka söz almak isteyen var